Aynayı gören merkez açı çevre açının iki katı ölçüye sahiptir. Öyleyse buradaki C ile M'yi birleştirdiğimizde oluşan açı iki A değerinde olur. Birim çember üzerindeki herhangi bir noktanın x koordinatı ilgili açının kosinüs değeridir. Y koordinatı da sinüs değeridir. Buradan C'den E'ye kadar olan uzunluk buradaki C'nin y koordinatıdır ve sinüs iki A değeridir. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir. A E D üçgeninde kosinüs A değerini bulmak istiyoruz. Buradaki iki tane kenarın kareleri toplamından karşıdaki kenarın karesini çıkartıyoruz. Yine karelerini topladıklarımızın çarpımının iki katını bu şekilde bölüyoruz. Buradan kosinüs A değeri üç bölü dört olarak bulunuyor. A B C üçgeninde ortak açı olduğundan dolayı yine x uzunluğunu bulmak için kosinüs teoremini uyguluyoruz. Buradaki kosinüs değerini de kullanıyoruz. A B altı, A C de dörttür. altının karesi artı dördün karesi eksi iki çarpı altı çarpı dört kosinüs A. Burada işlem yaptığımızda karşımıza bu ifade çıkıyor. Bunlar birbirini götürür. X kare eşittir on altıdan x uzunluğunu dört birim olarak buluruz. Doğru cevap C seçeneğidir. Tepe noktasından aşağıya dik indiriyoruz. Solda ve sağda dik üçgenler oluşuyor. Sinüs otuz bir bölü iki olduğu için üç bölü altı olması lazım. Yani bu uzunluk üç birimdir. Diğer tarafa baktığımızda da sinüs x karşı bölü hipotenüsten üç bölü dört olur. Doğru cevap E seçeneğidir. İç açıların toplamı yüz seksen derece yaptığı için yüz seksenden altmışı çıkarınca yüz yirmi derece olur. Burada da uzunluk bulmak için sinüs teoremini kullanabiliriz. altı bölü sinüs yüz yirmi derece, x bölü sinüs kırk beş derece. Kök iki bölü iki ve burada da sinüs altmış derece eşit olacağından dolayı bütünler açılarda sinüsler eşittir. Kök üç bölü iki olacaktır. İkileri sadeleştiriyoruz. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. Karşımıza bu ifade çıkıyor ancak şıklarda yok. Paydayı rasyonel yapalım. Karekök üç ile payı ve paydayı çarpıyoruz. Bunlar üç yapar. altı ile sadeleşir iki olur. Burada da çarptığımızda karekök altı gelir. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir. Sinüs teoremini kullanalım. Burada uzunluk bulmak istiyoruz. yirmi bölü sinüs x, altmış bölü sinüs doksan artı x. Burası kosinüs x yapar. Bu şekilde her iki tarafın paydalarını ve paylarını birbirine bölebiliriz. Sinüsü kosinüse böldüğümüzde yirmiyi de altmışa bölmüş oluruz orantı özelliğine göre. Buna göre tanjant bir bölü üç olur. İlgili e, dik üçgeni burada yazdık. Tanjant bir bölü üç olacak şekilde kenarları yerleştirdik. Hipotenüs de buna bağlı karekök on olacaktır. Sinüs x değeri sorulmuş, bir bölü karekök ondur. Yani doğru cevap A'dır.
Önce küçük bir düzeltme yapalım. Burası A D uzunluğudur. X olan yer. Öncelikle A B C üçgeninde C açısına ait kosinüs değerine bakalım. Burada beşin karesi, üçün karesi, eksi üçün karesi bölü iki çarpı bu uzunluklar var. Buradan değeri beş bölü altı olarak buluruz. Daha sonra da ikinci formu kullanıyoruz. Yani A D C üçgeninde yine kosinüs teoremini kullanıyoruz. Uzunluk bulmak için. X kare eşittir beşin karesi artı ikinin karesi eksi iki çarpı beş çarpı iki. Bir de C'nin kosinüs değeri. Burada işlem yaptığımızda üç çarpı yirmi dokuz seksen yedi yapar. elliyi çıkartırsak x kare değeri otuz yedi bölü üç olur. Karekökünü aldığımızda da bu ifade çıkar. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir. Kosinüs fonksiyonu eksi bir dahil bir dahil aradaki değerleri alır. Sayı doğrusunu bu şekilde gösterebiliriz. Burası eksi bir, burası yine artı birdir. Bunun çarpmaya göre tersini aldığımız zaman eksi birin çarpmaya göre tersi eksi bir, artı birin çarpmaya göre tersi birdir. Yani sekant değeri eksi bir ve artı bir değerlerini de alır. Ancak ikisinin arasında sıfır değeri vardır. Sıfıra soldan yaklaştığımız zaman bir bölü burada x diye gösterdik. Aslında bir bölü kosinüs x olacaktı. Kosinüs x değeri sıfıra soldan yaklaşırken sekant değeri eksi sonsuza gider. Sağ taraftan yaklaşırken de artı sonsuza gider. Yani sıfır civarında artı veya eksi sonsuza gidecektir. Öyleyse sekant değeri eksi sonsuz ile artı sonsuz arasında değer alacak. Ancak eksi bir ile birin arasındaki değerler olarak düşündüğümüzde basit kesirlerdir. Basit kesirlerin çarpmaya göre tersi her zaman için burada bileşik kesir çıkacağından dolayı bu aralıktaki sayıların hiçbir zaman sekantın eşiti olamayacağını görüyoruz. Eksi bir ve biri hariç tutarsak buradaki açık aralığın bütün reel sayılardan çıkarılması gerekiyor. Buna göre doğru cevap C seçeneğidir. Bunu sol tarafa aldığımız zaman kosinüs teoreminin uygulaması olur. Normalde formülü yazacak olursak a kare artı b kare eksi iki çarpı bu kenar uzunluklarının çarpımı aradaki açının kosinüsü karşıdaki açının da karesi olacaktır. Ancak buraya attıktan sonra bize verilen de hepsi aynı olmakla beraber burası eksi karekök iki çarpı A B'dir. Bu iki ifadeyi birbirine eşitlediğimiz zaman A B'ler sadeleşir. Kosinüs C oranı karekök iki bölü iki olur. Bu da özel bir açıdır. kırk beş derecenin kosinüsü kök iki bölü iki yaptığı için açımız kırk beş derecedir. Bunun tanjantı sorulmuş. Tanjant kırk beş derecede birdir. Doğru cevap D seçeneğidir.